Merhaba, bugün sizlerle Atomy'nin başarıya giden 8 adımı arasında 4. adım olan davet hakkında konuşmak istiyorum. Bu adım düşündüğümüzden çok daha fazla kişinin hata yaptığı bir aşama. Listeyi hazırladıktan sonra sırada ne var? Kişiyi ATOMY ile tanıştıracak bir ortama davet etmek gerekiyor, değil mi? Aslında bu süreci çok da zorlaştırmaya gerek yok. Çünkü davet bir açıklama değildir. Bu aşama kişiyi ATOMY ile ilk kez bağ kurdurduğumuz bir geçiş sürecidir. Birçok kişi davet sırasında Atomy'nin ne kadar harika olduğunu, ürünlerin ne kadar kaliteli olduğunu, ne kadar gelir elde edilebileceğini bir anda anlatmaya çalışıyor. Ama bu bir davet değil, bir tanıtım sunumudur. Ve bu kadar erken aşamada bu tarz bir bilgi bombardımanı, ben onu biliyorum tepkisiyle kişinin hemen kendini kapatmasına neden olabilir. Bu yüzden davet sırasında yapılması gereken şey merak uyandırmak ve ilgi çekmek. Hepsi bu kadar. Peki, davet nasıl yapılır? İlk ve en önemli şey karşımızdaki kişinin durumunu anlamak. Ne anlatmak istediğimiz değil, karşı tarafın şu anda ne yaşadığı, hangi ihtiyaçları olduğu daha önemli. Karşı tarafı dinledikçe onun ihtiyaçlarına göre 4 farklı şekilde davet yapabiliriz. İlk yöntem ürünlere davettir. Bu en kolay ve doğal olanıdır. Örneğin sohbet sırasında şunları duyabilirsiniz. Eşim son zamanlarda hep yorgun. Çocuğumun cildi çok hassaslaştı. Bu gibi cümlelerde şöyle diyebilirsiniz. Benim eşim de aynıydı ama son zamanlarda bazı ürünler kullanınca çok fark etti. ATOMY kelimesini hiç kullanmanıza bile gerek yok. Kendi deneyiminizi paylaşarak doğal bir davet yapabilirsiniz. İkinci yöntem, seminerlere veya online sunumlara davettir. Genellikle maddi sıkıntılar dile getirildiğinde bu yöntem işe yarar. Her şey çok pahalı oldu. Çocukların kurs ücretlerini zor karşılıyoruz. Bu noktada şöyle diyebilirsiniz. Bir iş var, sermaye gerekmiyor. Aylık gideri de yok. Kendi zamanına göre yapabiliyorsun. Her hafta Zoom'da kısa bir tanıtım oluyor. Bir kere dinle, hoşuna giderse devam edersin, beğenmezsen yapmazsın. Sadece dinlemenin bile bir kaybı yok mesajı karşı tarafı daha rahatlatır. Üçüncü yöntem, sponsor ile tanışmaya davettir. Her şeyi anlatmak kolay olmayabilir. O yüzden güvenilir bir sponsoru tanıtabilirsiniz. Benim tanıdığım biri var, seninle benzer durumda bu işe başladı ve şu an gerçekten güzel bir gelir elde ediyor. Onunla bir tanışmanı isterim.
Bu tarz bir davet daha güven verici ve rahatlatıcıdır. Sonuncu yöntem ise hayallere davettir. ATOMY sayesinde hayatınızda olan olumlu değişimleri ve gelecek hayallerinizi içten bir şekilde paylaşabilirsiniz. Bu işi yapmaya başladıktan sonra ek gelir kazandım ve çocuğumun kurs parasını rahatça ödedim. Önümüzdeki ay çocuğumu dil eğitimi için yurt dışına göndereceğim. Bu gibi ifadeler karşınızdaki kişinin içinden acaba ben de yapabilir miyim sorusunu sormasını sağlar. Gördüğünüz gibi davet süreci gözünüzde büyüteceğiniz bir şey değil. Karşınızdakini anlamaya çalışmak, ona uygun bir şekilde yaklaşmak, işte bu gerçek davettir. Davet, konuşma becerisiyle değil, ilgi, anlayış ve içtenlikle yapılır. Artık Atomy'yi anlatmadan önce, önce insanı anlayarak, onunla sohbet ederek davet edin. İşte bu gerçek bir ATOMY davetidir. Teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın.